on numara beş yıldız oldu ha. on numara beş yıldız. Şimdi temeli taştan falan ayarladım. Gözüme şu arkadaş takıldı. Aşağıda raptor var. Ha, maymunumuz öldü bu arada. <laughs> Kazaya kurban gitti. Hiç bana doğru geliyor. Pitara çok güzel rengi. O yüzden eğitmeyi düşünüyorum ama şu an video dışı kayıt alıyorum aslında. Ee, bunu da son iki videoyu bilgilendirmek için başına koyacağım. Şimdilik gelişmeler böyle. Güzel gelişmeler vereceğim. Raptor'u öldürdüm. <laughs> Bir kere öldüm. O da suya çekeyim derken pirana geldi öldürdü. Orada ufak bir e, sıçış yaşadık maalesef diye söylüyorum. Yani şunu böyle ayarlayayım. Böyle dursun. Ya bunu zaten e, base bu şey ya, e, dekorlar falan var bunda. <coughs> Dekor modu indirmiştim ya. Bak şimdi e, size birazcık anlatayım mevzuyu. Bu ağaç yapmanızı sağlıyor ama bayağı bir ağaç istiyor ve sıkıntılı. <coughs> Onun yerine gider Redwood'a şey yaparız. Kuruluruz. Sırf şey var. E, daha engramlar açılmamış ama dekoratif ağaçlar falan var. Onlar hoşuma gidiyor. Elma ağacı falan filan var. Bunlar da e, su bölgesi yaparsanız mercanlar falan var. E, kayalar var sağa sola koymanız için. Gene burada ağaç çeşitleri var. Bak görüyor musunuz? Lit, Chrysalt, Tree falan filan var. Small. Ee, mesela karlı bölgeye özel meyveli ağaçlar var. Ee, Otonium. Bunlar çok güzel. Japanese tree'ler var. Ee, kiraz ağacı diyorlar ya, işte o ağaçtan. Metallerimizi... Aa, erimiş zaten metallerimiz. O zaman metal toplayacağız. Zaten map'te kömür yok. O yüzden kömürü buradan sağlıyoruz. <clears throat> Ama çürük et, evet, çürük et mevzusu biraz e, salaklaştık çünkü. Aa, ayağıma geldi lan fırsat. Hocam senin kırk beş level'ın var. Ben şimdi bir dakika. Ben şimdi ekstra bir tane yeni Parasaurus'la uğraşmak istemiyorum. Seni bir eğiteyim. Hem sağımızda solumuzda ne var görelim. Gel bakayım. Hadi gülüm. O biraz fazla bulduk. Gerçekten özür dilerim. Hı. Al bakayım. Oha, cana bak. Hayvanın ağzına nasıl gözüküyor. Parasaurus'a yeri yapalım. Bir de paraşüt yapalım abi. Sağdan soldan düşüyoruz çünkü. Bak kaç level oldum? yirmi sekiz level oldum ben. Video dışı biraz şey yaptım. <coughs> Arkın bir şey fark ettim. Tek oyuncu ayarları çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yeni map gelecek. Yeni map daha ne zaman gelecek belli değil. Tam kesin değil daha doğrusu söyleyeyim. Ben bilmiyorum galiba. <laughs> Tarihin tam. Bak Allah zor. Saklayalım. Kutsal bak şeyin de maymununki de burada. Görüyor musun? Maymunun şapkasıydı. Ee, paşam kalktı mı acaba? Aa kalkmış. Gel bakayım.
Canın da fullenmiştir. Çünkü tame'lendin. Gel bakayım gel. Allah kusura bakma, senin ağzını burnunu kırdık ama. Neymiş efendim? Ee, sapanla eğitmeyin. Ne var orada? Ha, pirana falan. Tamam. Ee, bak albino, <laughs> albino trike hala duruyor. Abi şunu ona, ona bakacağım, level'ı kaçtı ya. Hala gidemedim oraya. O tarafa gitmeye korktum. Çünkü aşağıda raptorlar vardı. Bak gerçekten bayağı bir vardı. dört beş tane öldürdüm galiba. Ama tek tek öldürdüm hepsini işte. Hepsi birbirinden ayrı geziyordu. Şaşırtıcı bir şekilde evet. Kim öldürdüm ben de. Sabah oluyor yavaş yavaş. Şimdi Troodon falan çıkacak. Bayılacağım böyle tak diye. Sonra <laughs> götümü başımı kemirip yiyecekler, ben biliyorum. Bunun riskine girmek istemiyorum yani. Bak, metal kasacaktık abi biz. Nereden bahsetmiştim sana metal çıktığını. Ama dur. Bu arada videoda bazı yerleri kestim. Aynen, bazı yerleri kestiğim için. Sizin için kaç dakika ideal oluyor? Ben size göre videoları ayarlamak istiyorum. Ama bu sefer de seri böyle çok uzun, çok kısa bölümler atmışım gibi olacak. Oturun izleyin zaten. Benim sohbetim <laughs> muhabbetim kötü değil hoşum. İstediğiniz bir şey varsa yazın, tekrardan çekeyim deyin. Bak bir tane arkadaşımız yazmış yorumlara, maymun öldü ama <laughs> maymunun telafisi yapılacak. <laughs> Yeni maymun eğitilecek. Aa, bir tane daha Parasaurus var. Dur bakalım ona. Senin level'ın ne paşam? Gel bakayım buraya. on beş level. Siktir et ya. Ben daha güzelini eğitmişim zaten. Çok var ya. Şunlar için balık mı tutsak acaba? Aa, olta yapabilir ama oltayı yem lazım. O piranalar istesem çıkmaz ha. İtol it onlar çünkü. O ne? Dilo mu? Dilo. Pego zannettim eğitecektim de Dilo'ymuş, gerek yok. <coughs> Dilo'nun ne tam da <coughs> Tamam. Dur şimdi. Tabii. Ha, zaten tam deriymiş bu. Nasıl oldu? <laughs> Şey olduk lan. Tarzan anasını satayım ya. Ha, güzel oldu aslında, kötü olmadı ki. <laughs> Tam şey oldu. Tamam tamam, güzel havasını verdi. Benim hoşuma gitti valla. Dur bununla gidelim. <laughs> Şuna bak ya abi, çok iyi değil mi? Au. Dur Allah. Oğlum bu ne lan? Ya bu böcek. Oha ispino. Tam diyalı şey yapalım böyle. <laughs> Efsane destansı Spinosaurus. Zort.
Oha ama rengi güzelmiş onun ya. Selamünaleyküm. Merhaba. Oha nadir çiçek oğlum. Nereden bulacağım ben sana nadir çiçeği şimdi? Ben kendim, ben kendimi arıyorum nadir çiçeği. Pitara için lazım ya. <laughs> Bu Pitara mı eğitseydik acaba ya? Aa, bir tane daha Hespo var. Oğlum çok Hespo var lan. Tamam buradakileri öldürelim bari. Gel lan buraya. Come on, you kiss your mouth now. Willem bro. Ne oldu? Artistliğin. Artistliğin söndü. Bak. <clears throat> Oh polimere bak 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 bak. <clears throat> Hayvan gibi polimer veriyor. Oraya. <clears throat> Bak gıcık oldu ha. Boğazıma takıldı. Ne oldu? Taklaya geldin. Gel. Şu pirana mirana gelecek. Hiç uğraşamam seninle. Kamuflaj zırhı yaparız değil mi ya? Ee, yapabiliyor muyuz? Ha, açılmamış daha. Bruh. Miles the Black. Gel. Aa, senin level'ın düşük demek ki. Gel bakayım. Zaten yeniden spamlanıyorlar. O yüzden çok da kafaya takmaya gerek yok. Biraz yiyelim şundan. Çok acıkmıyorum ya. Herhalde ayarlardan dolayı olabilir. Bakalım be. Evet. Yavaş düşüyor. Tamam bunu karşılarız. Bunu düzeltiriz. Tam ayarları oturtamadım çünkü. Ama şu anki ayarlar güzel. Sizin de gördüğünüz kadarıyla. Çok, ne çok topluyoruz ne az topluyoruz. Gayet iyi oldu aslında ya. Selamünaleyküm. Merhaba. Ee, sanırım bu video yirmi küsür dakika falan olabilir. Ya keserim gene bazı boş yerleri de bakarız duruma göre ya. Gel bakayım be. Bu adam Tyler Durden abi. Ya aslında Argentavis'ten sonra mı bunlara girişsek? Çünkü bunların taming'i birazcık iğrenç olduğu için. Bak görüyor musun? Oha, bir buçuk ne lan? İtolit. Tamam. Ee, bu iş şeyle yapılacak iştir. Ben bunu tekrardan bir yere yazıyorum. Çok abi çok şey ya. Pasif terimlerin bazıları çok geç yani. Zor. Ama işte dişi erkek eğitirsen avantaj da var. Yavrusunu alıyorsun. Gerek kalmıyor yani bir daha.
Şimdi elimizde neler var? Elimizde yok. <laughs> Elimizde yok. E, elinize veriyor o zaman. Ayak mı? <laughs> Bra. Çili. Çili dediği şey oluyor değil mi? Aynen. Monaco. Neymiş ki lan? Bir bakalım be. Bazen merak ediyorum çünkü. Bakalım. <coughs> Ona göre bir kaskı maskı da ayarlayalım. <coughs> Bunu alalım. Hadi paşam be. Biraz hızlı yapsan. bir, iki, üç. Oğlum bu ne lan? Ormandan, orman kaçkını gibi. Ama gerçi daha gerçekçi oldu sanki ya. Sanki tam unga bunga olduk. Tamam unga bunga olduk. Şu anlık güzel. Bu ne? Hmm. Ben biraz gezeyim video dışı en iyisi. Çünkü hayvan o pitara yok. Abi öldü deme ya. Vallahi üzülürüm. yetmiş level çok kötü sayılır ama gerçi yüz elliye gitsek daha mantıklı değil mi? Direkt. Ama onun için de hmm, şirket ihtiyacımız var. Çok fazla şirkete ihtiyacımız var. Bir araştırma yapalım ya. İlk iyi haberi vereceğim. Sonra kötü haber geliyor. Hazırsanız. Ee, bir gezeyim dedim. Bir bakınayım dedim. Ee, şurada metal varmış aslında. Fark etmedim. Zaten duydunuz sesini ve gördünüz de. O birader bize sıkıntı çıkarır. Ee, bizim dikenli tel yapmamız gerekiyor. O gerçekten bize sorun çıkaracak çünkü. Ee, Spike değil mi? Aynı. Aa, bir şey mi eksik? Ee, ben hayvanlarım, hayvanımın güvende olmasını istiyorum. <clears throat> Hiç hoş olmadı bu. İlk günden ezeli düşmanımızla denk gelişmek hiç hiç hoş olmadı. Abi bak delireceğim ha, şu Parasauruslar da saçma sapan koşuyor zaten. Buraya bir set inşa edelim ya. Baksana parçaladı, ağzına sıçtı onu. Ee, o zaman böyle yapıyoruz. Eski stil. Zaten şuradan dolanamaz. Tamam. Şimdilik kısmen güvendeyiz. Birazcık olsa da korur diye düşünüyorum.
Meyvelere sebzeleri atalım. Mecbur metali ben kasıp geleceğim. Hayvanları riske atmak istemiyorum. Zaten bir tane zar zor eğitmişiz. Zar zor değil de elimizde olanla yetinmek zorundayız şu anda. Aa, Iguanodon var gerçi. Iguanodon eğitebilirim. <coughs> Staminası da bitmiyor. Iguanodon bence gayet ideal şu anda. Kaç? otuz level. Yani. Bilemedim ya. Ne yapsam ki şu anda? Bunu toparlayalım. Ondan sonrasına şuradan da alalım. Yüz küsür daha. Bir de nerede var? Bir bakalım bir. Allah Allah, burada yükselim çıksa ama su daha yakın bize ya. Gideriz şimdi göle kuruluruz. Daha güzel olur. Da ileride biraz da sistemi değiştirebiliriz ya. Aslında patika yol var ya. Hmm. <coughs> Oha, buralar. Buralar dağ değil tepe arkadaşlar. Şimdi demin harita okudun dedim ya falan. Ee, o yapmayın. Burası tepe, dağ değil. Allah'ım. Dur bakayım. Evet, ha dişi misin sen de? Bir dakika. Senin rengin de güzel aslında. on iki level ya. Of. Düşüksünüz abi. Yüksek level buluruz illa da. Şu an çevremizde hep düşükler var. Abi biz buraya yerleşebiliriz. Aa, lan. Aa, kristal var. Tamam, çok güzel. Ben bunu öğrendim. Bu bana yeter. Merhaba Dimorphodon. Tamam. Ya of. Karıncasına da, börtüsüne de, böceğine de tüküreceğim şimdi. Buraya yerleşilmez ama burası kasılma yerimiz olsun. Ark YouTuber savaşları. <coughs> İn aşağı. Heh. Ne yapıyorsun oğlum? Git bakayım git. Teşekkür ederim. Ben bir kurbağa eğiteyim de sen siz görün sonra. Bakalım ne çıkacak. Oo. Ne var? Bu Rockwell değil, bu başka biri. Rockwell çıkmıştır belki de. Sevindim ama. <laughs> Sevindim ya. Rockwell çıktı zannettim. Rockwell değil o. Oha, yedik tamam.
Yani bu gidişle fall damage modu indireceğiz anasını satayım. Ben bakıyorum lan YouTuber'ların hepsi herhalde mod falan kullanıyor. Herif e, nereden düşüyor ölmüyor falan. Onu gördüm ben de, fark etmeyin. Aa beni görmedi. Aa, en, ha üzerinde şey var diye. Zort. Fark etmiyor diye bir şey değil. Sadece arkası falan filan dönük olduğu için tesadüfen geçtik bir de. Tamam öyle fark etmedi. Daha az fark ediyorlar bizi öyle olunca çünkü. <coughs> Şimdi oh kristalimiz de var. Dur Spyglass yapak ya. Hayvanların yanına giderek level öğreniyoruz anasını satayım. Saçma sapan. Hatta onu şimdi yapmama gerek yok. Oh maşallah. Bin tane. Zaten bu bin olacak. dört yüzü falan anca elimize geçecek zaten, merak etmeyin. Çok da bir modumuz olmasın. Bakalım atalım içine. Ee, en sonunda ne varmış ki ya? Envanter düzeni şu anda kötü oldu. Tamam illa düzelteceğim bunu, dur. İlla düzelteceğim. Şimdi bakacağımız elemanlara bakalım. Triceratops yetmiş level. Karadumba Memes yirmi. Şu salak kaç level? yirmi level. Benim Tosun altmış yedi. Bir yerde Sarko vardı ya. Sarko nerede kaldı ki? <coughs> Sarko buralarda bir yerde olması lazım. Sarkocuk. Neredesin? İstak. Lan krokodil. Oho. Aha. Ha, otuz level. En şey canlı olabilir ya. Arktaki damage'ı güzel. Ondan sonra yüzme hızı güzel. Sarko çok güzel aslında. Ben Sarko'yu eskiden sevmiyordum. Bu bir T N C geldi Sarko'ya da. Adam ettiler yani Sarkosukus'u. Ama en gıcık bataklık canlılarından biri şu anda. Capro'yla Capro'yla bir de ortaklık ortaklaşa hareket ettiklerinde Allah lan. Aa, ben oraya kendime özel boşluk yapmıştım. Bakayım. Ha tamam. Yo ha ben daha demin yanlış geçtim galiba. Şişlendik. Kendi duvarımızdan şişlendik ya lan. Hmm. Tamamdır. Bu videonun ge-, ge-, gelişimi bu kadar galiba. Bir hayvan anca gittik. Böyle olsun. Neyse yapacak bir şey yok. Genel olarak bazı gelişmeler elde ettik. Zırh falan işine birazcık giriştik. Ee, yavaş yavaş kurulacağız. Ben video dışı da birazcık daha oynayayım. Öyleyse görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.